Bir yarıya bölüp otuz bin T L denemek istiyorum. Canlar bu arada canlı yayınları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Telegram kanalımızda da sürpriz hediyelerimiz oluyor. Linkleri yorumlara bıraktım abi. Oradan gelebilirsiniz oğlum. Çarpan güzel, on güzel, on güzel. On güzel. Durun oğlum. Durun, oyuna başladık artık. Ver babacığım on üç bin üç yüz elli. Artık oyuna başladık kanka. Boş geçmeyelim lan. Evet çarpan oğlum lütfen. yirmi gitti lan. yirmi oğlum, yirmi lan o. Geçme. dört yeterli değil lan. dört spinimiz var. dört spinimiz var oğlum. Ay lütfen. Evet mavi. Anasını mavisini hadi lan. Anasını avradını ya. Kesti. Kasanın yarısını bastık, yarısını verdi. Ver bir otuz daha. Ver bir otuz daha. Ver bir otuz daha. Yapacak bir şey yok abi. Ver bir otuz daha. Neyimiz var oğlum? Hadi lan. Ay güzel. Çok güzel. Tam şu karameli de var lan. Kankam şu karameli de ver babacım ya. Anasını avradını ya. Tek spinde kendini ödüyorsun zaten. Ay güzel mavi. Tamam sustum sustum. Güzel güzel oğlum güzel, on iki güzel. on iki güzel evet oğlum. on beş bin bir, bir el öncekinden zararımız var. Yani kırk beş bine ana kasaya döneriz. Zaten hemen hemen çıkarmış olduk. Çarpan lan. Uzatma geldi güzel. Ver babacığım. Lan zaten dün çok kaybettik yayında. Hadi oğlum. Lan abi şu uzatmayı veriyorsun. Niye veriyorsun? Anlamadım gitti lan. Çarpan. Muz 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 muz. Evet. Erik de geldi. Çarpan yok lan. Elma çarpan elma. Abi niye çarpan yok? Hadi oğlum. Ay üzüm. İki yetmez. Kankam iki yetmez lan. Bir iki daha verdi. Anasını avradını ya. Babacım bu iki iki ne ya? kırk beş dedik, tam kırk beş attı abi. İnanılmazsın ya. Ver bir kırk beş. kırk beş ise kırk beş abi. İnanılmaz ya. Abi şu slottan gerçekten şu iki x'i kaldırmak lazım. Ver oğlum. Boş geçiyoruz. Alo. Kankam boş geçiyoruz. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Anasını avradını paralel evrenini buna lan. Amına kodumun kırk beşi ya. Şaka gibisin ya. Oğlum kırk beş bizim betimiz, bizim şeyimiz lan kırk beş lan. Siktir git ya. elli de gitti. Çarpan ver. İnanılmaz ya. Ay çok güzelsin bir. Ay çok güzelsin oğlum. Güzel toparladık. <laughs> Nice oğlum. Oğlum biz bitti demeden bitmez lan. <laughs> Güzel güzel toparladık. <laughs> Anasını avradını ya. kırk beşte yapmadın on altıda yaptı abi. Böyle bir şey yok ya. Çarpan evet güzel. Güzel combo yok ama. Aa inanılmaz ya. <laughs> Durun oğlum. Durun lan. Geçme boş. Kaç spin var? iki spin var. Güzel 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 güzel. Güzel kurtardık abi. <laughs> Devam lan. Kurtardık kurtardık. altmış altı bin. Çok güzelsin oğlum. <clears throat> Ver lan şöyle. Bir dakika. Dur. Durun. Ver elli. Ver elli. Lan kırk, kırk beş. Abi kırk beş yasak. Bundan sonra kırk beş yasak. Abi kırk beş yok bundan sonra. Anasını kırk beşini ya. Evet bağladık. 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 Combo lazım lan. Combo lazım oğlum güzel. otuz yedi bin beş yüz. <laughs> Ay yine gidiyorduk abi. Ay güzel yirmi beş, on beş, yirmi beş Allah söyletti lan. yirmi beş at bari. Güzel. <laughs> on iki bin de burada. Çıkardık mı? Çıkardık. Kârı da geçti ufaktan. Kesme. Ay lütfen çarpan lan. Babacım anasını avradını yapma oğlum şunu ya. Abi yapma ya. Gitti. yüz gitti abi. yüz gitti. Amına koyayım bin dokuz yüz elli lira kar mı ya? Yaşadığımız strese bak. Hadi oğlum. Var mı lan bir şey? Böyle bir şey yok ya. Ver elli daha. bin dokuz yüz elli lira artıya geçirdi oyun lan. Zorlayacağız, zorlayacağız. Zorlayacağız baba. Zorlayacağız oğlum. Çok boş geçiyoruz. Sakın. Sakın bir kırk beş faciasını elli de yaşamak istemiyorum abi. Sakın kankam. Gidiyoruz lan.
Çok güzel. Dur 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 durun oğlum. Lütfen kırmızı da elma. Evet, yeşille geldi. <laughs> Amına kodumun üzüm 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 üzüm. Karamel lütfen. Çarpam yirmi beş daha geldi. <laughs> Nice amına koyayım senin ya. Güzel. <laughs> Çok güzelsin oğlum ya. İnanılmazsın ya. üç yüz on bin lira. <laughs> Tek de geldi abi. Ay ya, yeter ki yapmak istesin kanka. Karpuz. Çarpanımız yok. Üzüm de gelir. Çarpanımız yok oğlum lütfen. Tamam, beş var orada, beş var, yeterlidir. on beş daha geldi de. Abi üzüme bak, karpuza bak ya. <laughs> Ay üç yüz yirmi iki inanılmaz ya. Tek spin lan, tek spin lan. Tek spinde yapacağını yaptı ha. İnanılmazsın oğlum ya. <laughs> Güzel güzel güzel. Çok güzel kâra geçtik kanka. Var mı bir espri? Şöyle arada bir elle yoklayacağım kanka. Arada bir farmı deneyeceğim baba. Hatta şöyle bir kırk ver. kırk beş yok abi. kırk beş yok. Şu küsurat kırkı bir alalım. üç yüz bin liramız var. kırk binde bir deneyelim abi. Üstüne üstüne. Biraz saçma oldu üstüne almak ama bir deneyeceğim. Bir deneyeceğim şansımı. Hadi oğlum. Karpuz. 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 Anasını karpuzunu bir at artık ya. Atla şu karpuzu bir. Geçme. Karaman tekte. Yapma lan. Yapma oğlum. Evet mavi lan. Güzel. Canlar bu arada Betit'ten oynuyoruz. Bilginiz olsun. Oynayabileceğiniz orijinal linkleri yorumlarda bulabilirsiniz. Telegram'dan gelip de isteyebilirsiniz. Ver bakalım. Güzel, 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 güzel. Çarpan dört yeterli değil. dört yeterli değil. Değil lan dört. Yani, yani evet, üstüne üstüne almak biraz mantıksızdı zaten ya. Üstüne almak biraz mantıksız. Çok güzel bir ödeme yaptı. üç yüz, üç yüz yirmi iki bin lira güzel bir ödedi. Üstüne tekrardan kırk bin almak biraz mantıksızdı. Ama şans abi, şansımızı denedik. Var mı bir esprimiz? Bunları içeride yapsana oğlum. Yap bunları içeride lan. Ne güzel olurdu işte. Şöyle bir yirmi beş mi denesek ya? Ver lan bir yirmi beş deneyeceğim. Ver bir yirmi beş deneyeceğim. Yani üç yüz bin liraların çok altına düşmek istemiyorum abi. altmış bin lirayla başladık. iki yüz kırk bin lira temiz bir karla veda ederiz. Üstünü deneyebiliriz ama. Boş geçme oğlum.
sekiz sekiz on altı çarpan. Güzel. yedi bin sekiz yüz aldık. Bırakma oğlum. Burada bırakma. Tut kulağından. Hadi lan. Ay çarpana bak. Lan ne ekranlar gidiyor. Hadi oğlum. Anasını avradını ya. Dalga geçiyor beni. Devam. Abi oyun güzel. Oyun güzel. Oyun dalga geçiyor. Biz de anlamadım gitti ya. Şu sekiz bini bir dört yüz. dört yüzden ver bir yirmi turbo. dört yüzden ver yirmi turbo abi. Abi her zamanki sivit. Her zamanki sivit. Temkinli temkinli baba. Hoppala. Çok güzel gösteriyor oyun kendini. Ama güzel de kâr ettik. Biraz zorlasak mı? Zorlamasak mı bilmiyorum. Ihtan bir yüksek daha denenir mi? İki tur ödemedi. kırk aldık ödemedi. yirmi beş aldık ödemedi. Şöyle bir elli, bir elli. Şöyle bir ver bakayım bir on turboda. Hadi oğlum. Olmadı bir elli bin daha yapıştıracağım abi. üç üç gidiyorsun. Lan. Neyimiz var oğlum? Yani abi gerçekten kararsız kaldım. Anasını avradını kararsız kaldım ya. Var mı bir esprimiz? Gerçekten kararsız kaldım abi ya. Ne yapsak? Ne yapsak? Ver lan. Ver. Anasını avradını korkanın çocuğu olmaz. Ver babacığım. Ver abi elli bin daha. Kaçmak en güzel kazançtır ama deneyeceğim baba. Bak gerçekten şu kumarda aldı mı kaçacaksın abi. Kaçmak en güzel kazançtır abi. Kâr cebe yakışır her zaman ama deneyeceğim abi. Çarpan küçük. Ay çarpan lütfen. Güzel güzel on altı çarpan güzel oğlum. Güzel güzel başladık. Güzel başladık. Yarısından fazlasını kurtardık abi. Pişman etme lan bizi. Üzüm lütfen bir tane. Çarpanımız güzel fakat uzattık. Devam. Sakin durun oğlum. Durun lan. Ay karamel. Bir tane karamel lütfen lan. Ay lütfen karamel. Amına koyayım oyunu ya. dört x de yetmez ki abicim ya. yedi spinimiz var. Güzel ekranlar, güzel ekranlar. Ekranlar güzel. Kalp gitti. Abi. Lan boş geçiyorsun alo. Ay lütfen evet evet evet. Ay güzel durun. Durun oğlum. <laughs> Durun lan anasını sikeyim durun. Nice oğlum güzel. <laughs> Abi riski alacaksın ya. Alacaksın oğlum şu riski ya. <laughs> Ay çok abi iki tur zaten ödemedin sen. İki tur ödemedin. Üçüncüyü denemeseydik olmazdı abi. Tertemizsin oğlum be. Mavi. on beş çarpan çok güzelsin oğlum. Anasını muzunu ya. Güzel. <laughs> Abi böyle bir şey yok kanka ya. <laughs> beş yüz otuz bir bin yüz yetmiş dört T L. Muazzamsın oğlum ya. Var mı bir esprimiz? Back to back. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şunu da bir basayım abi. Yeter baba. Kanka beş yüz otuz bin T L ya. Muazzam bir kazanç oldu gerçekten. Son, o son satın alma gerçekten çok kararsız kaldım ama iyi ki almışım abi. Kâr cebe yakışır. beş yüz otuz bin T L gayet güzel bir rakam. Canlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Telegram'da etkinliklerimiz devam ediyor. Katılmayı unutmayın. Hoşçakalın dostlar.